Verilen bilgiler doğru. Aort yırtılması oluşmuş. Aort kalpten çıkan büyük ana damar. Önce beyne giden şah damarlarına kan veriyor. Sonra kollara, sonra göğüs, karın ve bacaklara giden damarları var. Aort yırtılırken böyle paramparça olmuyor. Aort 3 tabakadır. Kan o tabakalardan bir arasına sızıyor. Yani bir gofret düşünün. Gofretin arasındaki tabakalara kan sızdığını düşünün ve boydan boya bu ilerleyebiliyor. Eğer yırtık beyin damarının içine kadar giderse zaten ciddi beyin problemiyle başlıyor olay. Mesela Aynur Aydan da öyle olmuştu. Geldiğinde bile bir başka hastaneye gitti gerçi. Geldiğinde bile nörolojik problem vardı ve ameliyattan çıktığı zaman zaten beyin harabiyetiyle çıktı ve kaybettik biliyorsunuz. Sırrı Süreyya geldiğinde şuuru açıkmış ama şuuru kaybetmiş, aynen kalp durması olmuş. Başlangıçta bir ağrısı olmuş, onu kalp krizi zannetmiş kendisi. Çok şiddetli ağrı olur ve şapka yırtılır gibi bir ağrı oldu diye tarif eder hastalar. Ambulans süratle getirmiş, hastanede süratle işleme almışlar. Hiç zaman kaybetmeden ameliyathaneye almışlar ama yeniden canlandırmanın ne kadar başarılı olduğunu tahmin edemiyorum. Çünkü aort yırtılmalarında genellikle yeniden canlandırma başarısız olur. Kalp çalışabilir belki ama beyne yeterli kan gitmezse beyin harabiyetiyle çıkar. Çok uzun süren bir ameliyat. 8 saat 10 saat sürebilir. Çok kanamalı bir ameliyat. Ameliyattan çıksa bile beyin için endişeyle beklemek lazım. 1-2 gün uyandırmayıp beyin harabiyetini takip etmek gerekecektir. Ben de sabaha kadar endişeyle izliyorum. Değerli bir siyasetçi, değerli bir sanatçı, benim dostum, arkadaşım aynı zamanda. Ben de endişeyle izliyorum. Bu hastalar %30 anında kaybedilir. %30 ameliyat sırasında kaybedilir. Geri kalan %60 gerçekten sıkıntıyla ameliyatı yapılır. Kurtulan hastalar da yoğun bakımda uzun zaman kaldığı oluyor. Normal şartlarda bir aort anevrizmasının ameliyatı mükemmel. Sıfıra yakın ölüm oranıyla yapılabiliyor ama yırtıldıktan sonraki ameliyattaki başarı oranımız çok kötü gerçekten. Mide bağırsak sistemiyle ilgili hastalığı olduğunu biliyorum. İsimlendirmek doğru değil. O yönden tedavisi görüyordu. Ondan bir problemi yoktu. Burada kilit nokta yüksek tansiyon olması. Benim bildiğim kadarıyla aşırı bir yüksek tansiyondan yakınması yoktu. Böyle 18-20'lere çıkan bir tansiyon olursa bu olabilir. Ama son günlerde çok yorgundu, çok stresliydi. Ani bir yüksek tansiyon atağıyla yırtılma olmuş olabilir. En büyük tetikleyici neden yüksek tansiyondur. Yüksek tansiyon tetikleyen de yorgunluk, adrenalin deşarjı, stres, uykusuzluk. Dolayısıyla bir yüksek tansiyon atağı sırasında bu olayı başlatmış olabilir. Normalde kalp krizlerinde belirti olur. Olur, geçer ama aort yırtılması gerçekten korkunç bir olaydır. Bizim kalp cerrahisinde en çekindiğimiz, en korktuğumuz, en zorlandığımız ameliyatlardan birisidir. Dediğim gibi ilk anda %30 hasta kaybedilir. İstatistik bilgilere göre %30 hasta anında kaybedilir. O aniden ölen, hayatı kaybeden insanların büyük bölümü aort yırtılmasıdır.
%30 ameliyatta kaybederiz. Gerçekten %20, %30 arasında ölüm oranı vardır ameliyatlarda. Ameliyattan çıkanların da uzun bir yoğun bakıma ihtiyacı olur genellikle. Bu ameliyat seçilmiş şartlarda yapılsa, yani bir aort anevrizması, aort genişliği tespit edilmiş olsa sıfıra yakın ölüm oranıyla bu ameliyatlar çok başarılı yapılabiliyor. Nasıl yakalanabilirdi bu? Basit bir tomografi çekiliyor. Dijital teknoloji o kadar gelişti ki, radyoloji o kadar gelişti ki basit öksürüğüne bile bir göğüs tomografisi yapılıyor. Orada aort genişlemesi saptanırsa 4 santim üzerindeyse yakından takip ediliyor. 5 santime çıkınca aort mutlaka ameliyat ediliyor ve olabilecek böyle bir felaket önleniyor. Ama Süreyya'nın böyle bir problemi yoktu. Zaten bir başka hastalığıyla sürekli onunla uğraşıyordu. Pıhtı atma olayı çok basit bir olaydı. Böyle büyük bir inme şeklinde bir şey değildi. Onunla ilgili kan sulandırıcı kullanıyordu. Tabii kan sulandırıcı kullanıyor olması da bu ameliyat için ayrıca bir sıkıntı. Çok kanamalı bir ameliyat olacağı muhakkak. Son ameliyat ettiğim aort yırtılması 32 yaşındaydı. Çok gençlerde de olabiliyor, evet. En çok endişe ettiren şey o kalbi durduğu sırada beyne yeteri kadar masajla kan gönderilebildi mi, yeteri kadar kan gitti mi? Eğer şah damarlarının içine kadar gitmişse yırtık, gerçekten baştan felaket başlamış demektir.